I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life. And I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life. You hurt me and ruined my life.
Aynen sıkıştıralım. En arkaya alıyorum.
Sağ taraf aldım ben karşı.
Şuraya kim alıyor?
Ortaya aldım.
Tamam, adamlar ortaya aldı.
Abi ben ucu aldım. Fazla göstermeyeceğim, bana gelemesiniz.
Biri Fury'e doğru gidiyor.
Yanıma biri indi.
Senin olduğun yere biri indi galiba Musab.
Aynen.
Benim yakınım var birazcık.
Oy, loot'a bak oğlum. Abi ping niye böyle ya?
Bombayı kim attı ya?
Bana atacaktı, atamadı. 3 katlı da. Beyler sıkıştırdık gibi bir şey.
Ortadaki 3 katlı mı?
Şu.
O taraftalar.
Aynen kanka.
Adamlar silah bulmuştur bayağı bir. Çünkü loot'u bayağı yükseltmişler, haberiniz olsun. Özel oda.
Ay.
<coughs>
Ha siz ya dayak zamanı.
Tamam ya.
Benim buradaki beklemedi.
Baygın var arasında abi, dağınıklara.
Oo, gördüm birini. Yolun karşısından bu tarafa geçti.
Burada baygın.
Tamam o geçti, sıkıntı yok.
Hiç canı yok. Hiç canı yok önündekinin Yunus.
O sola mı geçti? Yok. Orada. M16 var ya. Aa o. Bomba çek.
Duydum.
Kanka siz o taraftan sıkıştırırsanız bana gelirlerse vururum ben.
Ay atamadım bombayı. Musab şuraya bomba atsana bak şu odada.
Nerede mi bu?
Ben silah bakmaya gittim burada.
Ay ya nasıl kaçırdım ama.
Benim tarafta ses yok. Ses yok. Aynen. Heh, tamam, sesler gelmeye başladı.
Bir baygın gelecek abi.
Okey.
Baygın.
Çok güzel.
Süpersin, tamam. Tamam, benim olduğum tarafta bir var.
Memo geçecek.
Atladı.
Pink var kanka ya.
Üst kata çıkıyor.
Gördüm onu.
Canı yok. Arkadan geçti ona bak. Merdiven. Ona oynasak mı ya?
Gel gel.
Oynuyor musun o?
Aynen giriyoruz.
Yaklaşacağım ben de.
Sol var. Dikkat et.
Şurada canı yok.
Bir baygın daha. Yukarısı kaldı Memo, oynayalım.
Helal. Kaldıramadı kaldıramadı kaldıramadı.
Bekle, gitme gitme öyle.
Canı çok az.
Bunu aldım.
Canı çok az.
Bir baygın daha.
Canını basmıyor.
Canı çok az. Canı çok az onun.
Atlayacak Memo, atlayacak.
Bekle, atlarsa ben dışarıyı görüyorum.
Atlayamaz.
Kaldırıyor.
Bir tane vurdum.
Nerede?
Mustafa.
Sağa çıkıyorum, sık.
Odada.
Tamam tamam bakıyorum ben.
Hadi kardeşim hadi.
Kardeş bir salsana ya. Önüme geçmiş bir tanesi de beni engelliyor ya.
Hadi kardeşim.
Yallah yallah yallah.
Dur, tamam.
Easy game.
Bin, tamam bin.
Aa, arkasından da.
Kaçırma kaçırma onu. Bak arkadan arkadan da geliyor.
Bak bak. Tara tara tara.
Abi şu araca da kafa atabiliriz aslında. Belki şey yapar.
Kaçıyor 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 kaçıyor.
Sollu gidiyor abi, tam solu.
Patlat patlat. Yallah.
Arkadan da jip geliyordu. Üstü açık bu arada.
Onun üstümüze çökecek Ersin abi. Buna hızlı bakalım.
Ersem gitmemiz lazım.
Lütfü çöp.
Geldiler bile.
Bin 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 bin.
Geldi mi? Emin misin Memo?
Geldiler mi?
Evet evet tepede.
Abi çök istersen direkt.
Ersin abi git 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 git, devam et devam et devam et. Ağaçta biri durdu. Şu ağaçta. Sağ ağaç.
Buggy.
Abi devam etsene, ben alırım buggy'yi.
Kanka beni alsan iyi olur.
Burada sol kayada adam var şurada. Haberiniz olsun.
Tamam, bir baygın beyler.
Bunlar ayrı mı lan?
Olabilir bu arada. <laughs> Bunları da tavalamız yok.
Yunus kanka iki kişisiniz bak siz Ersin.
Bir tava atma, tava atma buna.
Ersin abi tamam, beni alırlar bak böyle. Aa, silah çekti. Siste de Ersin abi.
Bombanı çek.
Yerleri çok iyi ama. Şu kilimizi çekelim çıkalım abi bence. Oo, ne yaptım?
Patladı.
Aa kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Helal.
Nereye kaçıyorsun lan, gel buraya.
Fake atmış olabilir.
Aynen.
Durdu abi. Sağda.
Evet abi orada teksin.
Sağ ağaçta Ersin abi.
Oynuyorum.
Sağ ağaçta şu an.
Sağaç derken?
Önümde. Önümdeki şurada.
Baygın bu.
Baygın aldım.
Bunu mu baydın?
Yok, onu vurdum ben.
Helal.
Yallah yallah.
Yala.
8 bıraktım.
Beyler Pochinki'nin içine araç mı gelmiş?
Gel gel gel.
Patlat.
Abi durmayalım durmayalım durmayalım.
Lan bir dakika canıma bak.
Ersin abi çok sinirliyim.
Abi araç araç. Abi gitmemiz lazım.
Bekle bekle, gideceğiz gideceğiz gideceğiz, bekle sen kardeşim.
Abi 8 kill çok sinirli.
Bas.
Az.
Abi tek tek. Oo öldüm.
Beyler aracı alıp çıkmamız lazım aslında.
Basıyorum bir saniye.
Ersin bitirirler.
Ersin.
Sis atıyorum. Sıkıntı yok da aracımızı
Ben de
Buradayım ya.
alabiliyoruz mu?
sattım. Ersin gel buraya.
Ya böyle olmaz. Dur. Böyle ölemem. Al götür aracı, git git buradan git.
İki kişi gidin abi.
Kanka o patlayacak bak.
Bekle. O patladı patladı o.
Patlak patlak.
Patlak o. Patlattım onu.
Çıkarız ya abi, çıkarız çıkarız.
Git abi, sıkıntı yok.
Sağ üste çıkarız.
Çıkarız, bekle.
Alan sağımızda zaten.
Üstü geldi. Arka geldi. Arka gelecek.
Geldi mi?
Aynen.
Beyler. Hızlı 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 hızlı.
Abi gidelim gidelim.
Bin bin
Kanka
Gidelim bindim
bin. Aracı
araç gidiyor.
bindim bindim.
patlatıyor.
Hayır hayır Ersin abi çıkarız haydi.
Ersin.
Ersin aracı al, aracı al. Çık kanka, rahat ol.
Tamam eskisinden daha iyi tamam.
Arkadan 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 şu taraftan.
Orada adam var. Burada bize sıkıyor. DP sıkıyordu.
Ha. Değil misin?
Aynen DP sıkıyor. Hayır.
Galiba bizi sıkıyor. Ay canım.
Abi galiba bize sıkıyorlar Ersin abi.
Abi taranıyoruz.
Abi Ersin abi galiba lastiğimizi patlattılar.
Oğlum evde pusmaya devam edelim ha.
Önümüz boşsa var ya efsane olur. Önümüze kafa atalım.
Oy boş.
Burası dolu.
Aa dolu olabilir.
Dolu.
Araç var.
Dolu dolu dolu.
Dolu dolu zaten. Şu aracı alıp gitsek.
Yukarıdaki ortadaki evler var ya efsane abi, durma. Geçtik burayı.
Atla atla atla.
Ersin abi şu karşı evlere koşsaydı araç dolu orası galiba. Yok. Yok tamam. Şu evlere gidelim abi.
Aa araç geldi.
Şurası iyi, şurası iyi aynen. Musab'ı biliyorum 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 kaç.
Abi şura dolu dolu dolu.
Neresi dolu?
Aşağıdaydı abi, geliyor.
Arkamız arkamız Musab. Arkana bakma. <laughs>
Abi şurayı sisledim ben iki tane.
Aha. Sorun yok.
Haydi.
Aha bunlar. Bunlar iki kişi, bunlar iki kişi.
Ben geçiyorum abi.
Eminsin değil mi abi iki olduğuna?
Onlar değil ki, onlar farklı.
Evet evet. O çocuklar. Evet evet ASMR'ydi.
ASMR ama.
Evet evet bir tane ASMR vardı ekibinde.
Ama Yosef diyor.
Yok o değil, o değil.
Bunlar 4'tür abi.
O değil.
Abi buraya ekip geldi. Tamam sıktım kaçtı tamam. Beyler bana gelmeniz lazım. Yunus orada ne işin var?
Ay.
Ya sen nereden gördün de vurdun beni?
Araçla gelirse ben burada yatıyorum. Aa baskın mı yedi onlar?
Yok bizi tarıyorlar. Memo bekle.
Kanka smoke lazım.
Attım attım bekle.
Ya ben göremiyorum. Dışarıda çıkmak istemiyorum.
Memo gel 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 kardeşim rahat rahat. Yapma lan. Memo gelemiyor mu?
Geleceğim. Yok gelemiyorum oraya.
Memo bekle geldim geldim geldim. Ah be vurmayın lan. Musab bizi korusana ya.
Buggy geldi üstüme.
Bizim de üstümüzde aynen.
Abi sizin üstünüze geldi bu arada.
Yok bitir bas gidelim buradan. Direkt koşacağız Musab'a. Yapacak başka bir şey yok.
Ya.
Aynen bunlar farklıymış. Kanka bas.
Farklı farklı abi. Şuradalar bak.
Beni çok farklı bir yer vurdu.
Şurada sislediler, çok vurdum ama adamı.
Memo sağ sol zigzag zigzag zigzag.
Araç geliyor iki tane şuradan.
Memo zig. Yok bir dakika. Çok kötüyüm. Memo yeleğim düştü.
Başkasını öldü.
Musab. Bekle Musab.
Abi alandayım
Smoke var mı Musab?
Musab kıpırdama.
var ya ben.
Memo kıpırdama, Memo kıpırdama. Biz bu
Musab smoke smoke.
Smoke atamam ki.
adamla oynarız.
Atamam size, önüm dolu. Adam direkt vurdular önümdekini.
Atma atma, boş ver, tamam tamam boş ver. Bekle kanka. Ay alanın ortasındayız lan Memo. Gitmeyelim.
Abi yatsanıza oraya.
Abi sağınız geldi ama ha.
Memo çukur nasıl?
Ersin abi.
Memo çukuru görüyor musun Memo?
Kanka bu adam bak çıktı.
Önümüzdeki çukur.
Evdeki adam çıktı çıktı.
Memo çukur nasıl önümüzdeki çukurdan bahsediyorum.
Olabilir tamam. Sen orada kal o zaman.
Ben safe yapayım mı? Bir yandan da sıkıyorum abi hani kimse kafa atmasın diye.
Buggy falan var kanka. Sol tepeye geldiler Ersin.
O kanka soldan bayıldım.
Nereden bayıldın?
Kanka 150. Gel gel. Gel gel tam arkama geç.
Ay.
Gel tam arkama. Yo günlük 3 maça atılacak işte. 3 maçın puan durumu. Bekle kanka aynen tertemiz. Kitini basıyorsun ilerliyorsun. Aa gördün adamı. Şerefsize bak. Helal. Tamam kanka. Yap şöyle. Aa kaç koşu.
Memo alan, Memo alan.
Abi bayılmamak için yemin ederim.
Memo kit. Memo kit. Memo kit. Memo kit.
Hayır ya.
Abi Musab girseydin ya alana. Niye öyle kaldın?
Hayır basabiliyormuşum ya.
Alana girebiliyordun.
Memo girebiliyorum da sizin var mı?
Memo.
Oo gördü.
Kardeş.
Nasıl kalkıp bu kadar rahat bir şekilde gelip vurabiliyor seni?
Dördüncüyüz.
Ah be. Ya var ya ben keşke koşsaydım ya.
12 leş. Ulan o tava atmadık. Ne güzel diskalifiye edeceklerdi bizi ya.
<laughs> Her zaman içinde kal.